Başta sıradan bir kemik gibi görünmeyebilir. Ama bu kaval kemiği kılıç gibi düzleşmiş ve şişmiş. Neden mi? Çünkü bu kişi frengi hastalığına yakalanmış. Frengi, cinsel yolla bulaşan ve TreponemaPallidum adlı bakteriyle oluşan ciddi bir enfeksiyon hastalığıdır. Ancak sadece cinsel bölgeyle sınırlı değildir. Tedavi edilmezse yıllar içinde kalp, beyin, sinir sistemi ve kemikler dahil olmak üzere tüm vücuda yayılabilir. Hastalığın ileri evresinde bazı kişilerde kaval kemiğinde deformasyon başlar. Bu deformasyon kemiğin öne doğru bombeleşmesiyle bir kılıç gibi şekil almasına yol açar. Bu duruma tıpta SaberShin yani kılıç kaval kemiği sendromu denir. Bu belirti genellikle doğumsal frengi hastalarında görülür. Yani bebek annesinden bu hastalığı rahimdeyken almıştır. Neyse ki günümüzde frengi antibiyotikle kolayca tedavi edilebiliyor. Ama fark edilmezse sinir sistemini, görmeyi, hareket kabiliyetini ve hatta akli fonksiyonları bile yok edebilir. Gördüğünüz bu deformasyon sadece bir kemiğin eğriliği değil, yüzyıllardır süren bir hastalığın izidir. Bu yüzden sağlık ihmale gelmez. Korunma, farkındalık ve tedavi hayati öneme sahiptir.